Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Last Campfire'a kaldığımız yerden part on dört ile devam ediyoruz. En son şuradaki zambağı aldık. Şuradan bir... Yok dur şöyle ha. Şey, biraz önce olduydu ha, tamam. Al şunu.
Inside was a secret diary entry. The satchel is almost bare, our supplies exhausted. The taste of a good meal is not easily forgotten.
Hı hı.
But it slipped my mind to thank the cook.
Edersin, ona da edersin canım. E nereye gideceğiz şimdi böyle? Mal gibi kaldık. Bakalım böyle mi gideceğiz ki? Aynen böyleymiş. Normali böyleymiş. Biz niyeyse günlük parçası için gitmeyiz oraya. Neyse tamam. Ya şunu da tamam. Kol da aldık. Kol da al. Ay, dur dur dur. Şuradan hızlıca gidelim. Niye gitmiyorsak buradan? Oo, wii diye aşağı atlarız. Çamur olmadı inşallah yüzümüz. Olmuş. Evet. O mekaniği burada da tutuyorlar arkadaşlar. Hala. Evet, şimdi şunu koyalım. Koy baba kolu. Hı, tamam. İlk şunu yapmışız anasını satayım, yoksa G G. Evet, şuradan da çıkalım. Şunun için neye döndüreceğiz bunu? Tamam. Dön gitti mi hoşuna? Ha şerefsiz.
The light acted as a beacon, drawing the snake away from the forlorn. Ember swallowed their fear, feeling tiny before the enormous serpent. The forlorn was released from the coil of the snake's body.
Tamam, hadi bakalım. Bununki nasıl bir zorluk acaba? Nasıl bir şey bekliyor bizi? Kesin şu yansımayla ilgili bir şey. Kesin. Kesin yüzde yüz yansımayla ilgili bu. O ne lan? Üf ya oha.
The stranger's thoughts bubbled up freely.
Ya biraz ayıp değil mi bu yaptığınız?
The invitation was clear.
Tamam. Biraz ayıp oldu burası gibi ama. Şimdi bağlasak bir balta yaramayacak. Onu da bağlayamıyoruz. Dönen bir parça lazım kardeş. O lazım. O yüzden şunu alıyorum.
Some thoughts were easily found.
Tamam şöyle. Tamam. O ne yapıyor? O şey yapıyor. Orayı yapmak için ne yapacağız? Bir şey yapmayacağız çünkü yok. Buraya ha, şu varmış. Şimdicik canımın içi. Sen dön ha. Heh, şunu al, tamam. Şunu al.
Some thoughts only whispered.
Tamam, şu, şurada bir dursun. Tamam, sen şunu bir tak geri. Bir de şöyle gitsin. Sarı da orayı açtı, tamam. Kırmızı, kırmızı. Hmm, şimdi bir dakika dur. Şunu bir alalım. Şunu oraya takalım. Maviye taksana bebeğim şunu. Heh, tamam. Oradan verdi. Bak şunu al abi. Şuraya dakku ver. Şunu şöyle döndür. Tamam. Onun için şu yukarıdaki parçayı alacağız. Nasıl oranın şu an bir işlevi yok. Al abi, şu an orada bir bok yok. Al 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 al. Tamam. Tamamdır canım. Şunu al.
Old feelings in a complex tongue.
Büyük ihtimal aynen. Şunu al abi, koy şuraya. Tamam. Şunu al. Dur lan. Dur lan. Lan gidemiyoruz. Heh. Şuraya koy. Tamam. Tamam, onu anladık zaten. Onu yapıyorduk zaten. Hmm, şuna ihtiyacın yok. Yok, o ihtiyaç varmış. Tamam. Koy abi şunu oraya tekrar. Tamam. Şunu çevireceğiz sadece. Tamam, olacak, bitecek. Çevir şunu da şöyle.
The stranger had much to consider.
Oh be, tamam. Okey brother. İyi, kolaymış burası. Biraz beyin cumbullası olsa da. Aynen, onu niye şey yapmadık? Şimdi tabii bütün her şey hepsi tamam değil mi şimdi? Yukarı doğru çıkıyor değil mi o? Heh, iyi çıkmış, tamam. Ya, hadi bakalım. Sende bir turunculuk havası var ama. Yeşil çıktı ya lan oğlum. Nasıl, iyisin inşallah.
The stranger seemed grateful. I think I have to choose for myself.
Bir zahmet kendin seç oğlum. Biz mi seçeceğiz senin yerine? Mal mıdır nedir? Çık abi şimdi. Kayıyı almaya geri geleceğiz. Şu yukarıda ne var? Ben onu merak ediyorum. Şuradan tırmanılıyordu. Allah seni. Şuradan merak, merak ettim. Hı, benim. Aha, burada da bir flüt varmış. Sen ne istiyorsun canım? Evet, bu şimdi sıçtığımızın resmine geldik.
The stranger was so lost. They thought they could find the way home.
Döndüremiyoruz ki bunları da. Oğlum döndüremediğimiz... Ha doğru ya lan. Şunla, şu niye var amanım? Hı?
The road had turned another way.
Böyle biraz döndüreceğiz. Ha. Böyle kalacak aynen, böyle böyle böyle. Ha. Müthiş. Ben bedava. Hı, şunu şöyle çevir. Şuraya koy. Şunu da şöyle getir abicim. Biraz daha getirebilirsen şunu. Tamam, şimdi şunu bir kez daha çevireceğiz.
Evet, bir kez daha çevir. Tamam. Şöyle gel bir kez daha şunu döndür. Bu kez daha getir şuraya. Bir kez daha döndür. Tamam. Bu, bu iş yaptı. Yapıyorsun bu işi. Bu işi yapıyorsun canım sen.
Curling and coiling, lost forever.
Evet, hadi bakalım. Kolaymış ya. Cidden kolay çıktı bu. Güzel. Kolay olması güzel. Bu şeylerin kolay olması hem video için hem beyin sağlığımız için güzel. Bunda da bir şapka var ha. Turuncu musun lan sen? Gene mor çıktı lan.
The stranger looked at Ember with relief. I tried to go back, but I just went nowhere. Time to go forward, I think.
I think diyor bir de daha düşünüyor yani. Sanımla maranımla hayat geçmez oğlum. Bir çamur alalım. Tamam mis. Buradaki her boku yaptığımıza göre gidebiliriz artık. Evet, hadi güzelim yürü. Ördekten kayığımıza atlar gideriz. Evet, illa basılı tutmamız gerekiyormuş. Neyse tamam. Tamam. Bas. Bas abi. Bas baba. Şuraya park edelim. Tamam. Şunu aç abi, tamam. Şuradaki piç en kolayı şudur herhalde. Orayı bitirdik zaten. Ama buradaki şerefsiz neymiş bakalım. Evet.
The stranger was tired of pretending.
Gitmez değil mi bu? Böyle gitmeyecek tabi. Aynen. Biliyorum ben malımı. Malımı biliyorum.
Lan dur işte lan, dur dur. Lan dur. Heh. Oldu mu canım?
Fortune had always favored them.
Ne oldu lan? Nereye gideceğiz şimdi? Oğlum bak git. Kesin şunu şuraya çekeceğiz. O belli. Şunu şuraya bir çekelim. Şunu şuraya bir çekelim biz. Belli yani. Ondan sonra hadi. Ben niye buraya geldim bununla? Tamam şurada. Ben ne yapacağız şimdi? Nereyi dolduracağız? Doldurulacak yer var mı burada? Yok. Allah Allah. Ha, tamam. Şunu şunun üstüne koyacağız da. Tamam dur. Bas şuna ha. Sen şöyle bir git. Ha, üstüne bir şey koy koymuşken taşıyamıyor muyuz bunu? Evet, taşıyamıyoruz. Ne halt diyeceğiz o zaman biz burada? Bir canım bak. Hadi şuraya. Hadi şuraya götür beni. Allah Allah. Hadi siz durun abi şurada gene. Oraya gitmeyeceğiz değil mi? Ha. Oraya yol mu yapacağız? Yok. Oraya yol yok. Ben gitmiyorum oradan oraya.
Yok, o da oraya girmiyor. Ne yapacağız ben onu anlamadım ya. Ha dur. Ha. Şuradan bir yol mu yapacağız ki onlara? Yok dur la dur, sen şöyle bir gel. Bir yol mu yapacağız şimdi canım? Şimdi ben anlamadım ama. Yok zaten onu oradan geçiremeyiz. Dur tamam anladım. Sen bir şurada dursana canım. Sen de bir gel be abicim. Şöyle aşağı geçsen. Şimdi önce seni şöyle koyalım. Sonra sen gel. Sonra da seni şöyle koyalım. Tamam, sonra da seni alalım şöyle. Şöyle koyalım. Dur lan, ben birinin üstüne bineceğim ama. Hmm, dur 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 dur. Sen gelsene canım, sen bir şöyle. Sen bir gel, sen bir gel, gel gel. Sen bir gel. Üç parçalı olan o değil mi? Yok, bu dört parçalı, bu daha mantıklı olur oraya. Ama dur, önce biz geçelim tabi. Tamam. Sen biraz daha git, tamam.
They'd never have made it on their own.
Aynen kardeşim, ben başaramam da. Tamam, şimdi şunları bir it. Şunlara gel, gel baba, gel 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 gel. Bir kez daha gel, tamam. Ağzına sıçayım böyle bulmacanın. Ağzına sıçayım böyle bulmacanın yani.
Had they deserved to make it this far?
Hak ettim, hak ettim. Ağzına sıçayım öyle şeyin. Güzel bulmaca da. Yani bulmaca güzel, onda sıkıntı yok ama bulması yani biraz kafa karıştırıcı bence. Turuncu çık artık la. Gene mor çıktı ya la.
The stranger spoke simply. Thank you.
Ne demek canım, görevimiz. Şurayı aç baba. Atla kayıya. Evet, şimdi bıncıllayalım şuradan. Gitsene. Tamam. Kaç kişi olduk la şimdi? Dört kişi olmuşuz. Geçme hakkına sahibiz artık da. Önce bir bakalım şuradan. Hı, şunu açacağız işte.
The spindle was missing a handle, so Ember couldn't turn it.
Hı. Burada ne var acaba? Hı. Tamam. Kayaya bir atla. yirmi dakika olmuş. Evet, fazla olmuş hatta. Çık abicim. Evet, bu bölümün de burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.